Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda Mitsubishi tezgahlarında atlayarak parça sıfırlama nasıl yapılır? Kısaca onu anlatmaya çalışacağım. Parçamızın öncelikle köşelerine dokunup atlayarak pozisyon al yöntemiyle parçanın orta merkezini bulmuş olacağız. Öncelikle parçamızı mengeneye bağlayalım. Parçayı sıfırlamak için ise bir tane parmak freze bağlayacağım. Parmak frezeyle parçanın sıfırlama işlemini gerçekleştireceğim. Öncelikle bir tane parmak freze bağlayalım. Şöyle bir takım var, işimizi görecek. Takımı parçanın üzerine göz kararı yaklaştırıyorum. Öncelikle X eksenini almak istiyorum. Şöyle yaklaştım. 2000 değer verelim. Daha sonra parçamıza yavaşça dokunuyoruz. Bu arada bu atlayarak pozisyon al komutunda hangi eksende sıfırlama yapacaksak o eksen haricinde herhangi bir oynama yapmıyoruz. Yani X ekseninde sıfırlama yapacak isek Y ve Z eksenlerinde hareket ettirmiyoruz. Yoksa yanlış sıfırlama yapmaya sebep olabilir. Onun için sadece X ekseninde hareket ettiriyorum. Duvara dokunduk ve monitörün başına geçelim. Önce setup tuşuna basıyoruz. Daha sonra genişlik ölç, yani bu şekilde genişlik ölç tuşuna bastıktan sonra atlayarak pozisyon al tuşuna bastığımızda takımın bulunduğu pozisyondaki değerleri atamış oluyor. Takımı yukarıya kaldırıyoruz ve parçamızın diğer köşesine geçiyoruz. Parçaya yavaşça dokunduruyoruz. Tamam, şu anda parçaya dokundu. Burada tekrardan atlayarak pozisyon al dediğimiz zaman diğer X eksenindeki koordinatları atamış oldu. Daha sonra koordinat tuşuna basaraktan G54, G55, G56, G57, G58, G59 diyerek seçeneklerimiz var. Burada hangi eksenine atacaksak onu seçiyoruz. G54'ü seçtik. Daha sonra koordinat yaz tuşuna basıyoruz ve input tuşuna basıyoruz. Burada tamam mı diye soruyor bize. Yes ya da no. Tamam dedik. G54'e X eksenimizi sıfırlamış olduk. Şimdi aynı ekseni Y ekseninde de yapacağız.
X eksenini sıfırladık. Şimdi Y eksenini sıfırlayacağız. Şöyle parçamıza yavaşça dokunuyoruz. Evet, parçamıza dokunduk. Daha sonra setup tuşuna basıyoruz. Genişlik ölç, atlayarak pozisyon al dediğimiz zaman Y eksenine değerimizi atamış oluyor. Tekrardan atlayarak pozisyon al tuşuna basıyoruz. Koordinat 54 55 hangisini seçmek istiyorsak onu seçiyoruz. G54'e atasın. Koordinat yaz dedik. Daha sonra tamam mı diye soruyor. Input tuşuna bastığımız zaman sıfırlama işlemimiz gerçekleşmiş oluyor. Atlayarak pozisyon alma şekli bu şekildeydi. Genişlik ölç. Genişlik ölç bu şekilde. Daha sonra delik ölç, yüzey ölç, bunun gibi şeyler var. Bunları da bir sonraki videolarda anlatmaya çalışacağım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.